Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Yunanistan medyası Azerbaycan-İran olayları ile ilgili şu yorumu yapıyor. Tahran'ın sınır bölgesinde Türk İ Ha'larından korktuğu yazılmış. Bakü'nün Tel Aviv ile askeri işbirliğini güçlendirmesinden de derin endişe duyduğu ifade ediliyor. Tahran'ın Türkiye ve Azerbaycan'ın iki devlet bir millet olarak hedefine açıkça karşı çıkmasının pek olası olmadığı ifade edilirken ama aynı zamanda bunu desteklemeyeceği de açık. Bu İran için bir sorundur. Çünkü komşusunun on milyonluk nüfusunun tamamına kıyasla İran-Azerbaycan olarak da bilinen Kuzey-Batı bölgesinde otuz milyona kadar Türk yaşıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birleşik bir Türk dünyası planının gerçekleşmesi İran'ı doğrudan tehdit ediyor. Coğrafi olarak Ankara ve Bakü'nün çabalarının çoğunun Hazar Denizi'ne ve daha sonra Orta Asya'ya doğrudan bir ulaşım koridoru açmak olduğu yazılmış. Ermenistan'ın Zengezur bölgesi Azerbaycan'ın anakarasını Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nden ayırıyor. Ermenistan Dışişleri Bakanı'nın yakın zamanda Tahran'a yaptığı ziyarette İran'ın Ermeni birliklerinin Zengezur bölgesinden çekilmesine karşı olduğu ve gerçekleşmesi halinde acil bir çatışmaya hazır olacağı vurgulandı. İran savaşmaya ihtiyacı olmadığı, sadece gücünü gösterdiği ve kırmızı çizgilerini gösterdiği için şanslı. Çünkü hem Rusya hem de Çin Büyük Turan'ın gerçekleşmesine izin vermeye istekli görünmüyor. Gelişmeler henüz emekleme aşamasında, ancak hem Ankara'nın hem de Bakü'nün önemli hamleler yaptığı ve çabalarını durdurmak istemediği açık bir gerçek. Önümüzdeki aylarda ve yıllarda jeopolitik manzaralardaki değişiklikler için kesinlikle itici bir güç olacaktır cümlesini kullanmışlar. Haberin başlığı şu şekildeydi. Güney Kafkasya yanıyor şeklinde. Burada İran'ın Azerbaycan hava savunma sistemlerini test etmek için bölgeye insansız hava aracı yolladığı ifade edilmiş. Azerbaycan'a karşı saldırı provası, Azerbaycan, Türkiye ve İsrail'i birleştiriyor cümlesini kullanmışlar. Kesinlikle kendi açımızdan katılmıyoruz. Türkiye'den ağır askeri teçhizat ve İsrail'den Bakü'ye gönderilen Arrow üç füze savunma sistemi, aynı zamanda Ukrayna'nın Bayraktar T B iki'yi Türkiye'ye iade ettiği yazılmış komik iddialar. Ukrayna Bayraktar T B iki'yi Türkiye'ye iade ediyor yazmışlar. Azerbaycan-İran sınırındaki durum o kadar gergin ki uzmanlar özellikle Bakü'nün bir hata yapması ve İran'la karşı karşıya kalmasının ulusal güvenliğini etkileyen çok ciddi bir olay olacağını ifade ediyor. Bu da iki ülke arasında çatışmaya işaret ediyor. Azerbaycan ve Türkiye'nin sözde kışkırtıcı askeri tatbikatlarının arka fonunda İran'ın Bakü'ye seyir füzesi saldırısı hazırlaması ve hava savunmasını test ederek Azerbaycan tarafına derhal güç kullanmaya hazır olduğunu kanıtlamak zorunda kaldığı yazılmış.
Azerbaycan sınırına yakın kuzeydoğu yönünde, yani Bakü'ye uçan yedi insansız hava aracının ortaya çıkmasıyla bunun kanıtlandığı yazılıyor. Bunun videosunu da görmektesiniz. Bununla ilgili olduğu iddia edilen bir videoda servis ediliyor. Daha önce İran'ın bu tür insansız hava araçları kullanarak Suriye'deki DAEŞ'e karşı operasyon yürüttüğü de ifade edilmiş. İran'ın Azerbaycan'a karşı yüzlerce saldırı düzenleme tehdidinin ardından İsrail'in ülkeye modern füze savunma sistemleri yerleştirdiği yazılıyor. Kaynaklar birkaç gün önce İsrail'in Arrow üç füze savunma sistemlerinden en az iki fırlatıcının Azerbaycan'a nakledildiğini yazmış. İkincisi, her şeyden önce Bakü'nün olası bir İran saldırısından korunması için bunun önemli olduğu ifade ediliyor. Aynı zamanda birimler beklendiği gibi İsrail ordusu da dahil olmak üzere tüm Azerbaycan topraklarını korumak için tasarlandı. Aslında Yunan medyası da Azerbaycan'da İsrail askerinin olduğu yalanına başvurmuş. Bu yılın başlarında Türk tarafının Ukrayna'ya Donbas'ı vurmak için gönderdiği birkaç Bayraktar T B iki insansız hava aracının da bağışlandığı yazılmış. Çeşitli tahminlere göre bunlar silahlı kuvvetlere önemli bir avantaj sağlaması beklenen yaklaşık altı ila on iki insansız hava aracıydı. Ancak Ukrayna'ya nakledilen İ H A'ların acilen Türkiye'ye geri gönderildiği ifade ediliyor. İran ve Azerbaycan arasındaki çatışma sebebiyle bunların geri yollandığı yazılmış ki ben tamamen uydurma olduğunu düşünüyorum. İranlı bir gazetecinin sözlerine yer verilmiş. Bayraktar T B iki Tahran ve Bakü arasındaki çatışmanın tırmanması sırasında Türkiye ile Azerbaycan arasındaki sınırı güçlendirme ihtiyacıyla bağlantılı Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlikler sırasında Türkiye'nin bölgeye Bayraktar T B iki yolladığı yazılmış. İran sınırındaki gerilimin ortasında bu insansız hava araçlarının bir kısmının Ukrayna'dan Türkiye'ye dönüşüne tanık oluyoruz şeklinde İranlı gazetecinin saçmalamalarına yer verilmiş. Türkiye ve Azerbaycan'ın cephe oluşturduğu da ifade ediliyor. Çok sayıda Türk Hava Kuvvetleri nakliye uçağının Azerbaycan'a uçtuğu görüldü. Muhtemelen beş Ekim'de başlayan ortak tatbikatlara katılmak için ağır ekipman taşıyorlar. En az dört Türk askeri nakliye uçağı Azerbaycan'a uçtu. Isparta'dan ve Kayseri'deki Türk havalimanlarından bir adet Airbus A dört yüz M, bir adet Lockheed C yüz otuz ve bunun dışında iki adet yine Lockheed C yüz otuz E'nin de yine Herküllerin uçtuğu ifade edilmiş. Uçakların Bakü'nün kuzeyindeki Sumgayıt'a indiği de yazılmış. İki gün önce İran Cumhuriyeti yeni bir taktik radar ve hava savunma simülatörünü de tanıtmış durumda.
Bu haber bu şekildeydi. Rus basını ne yazıyor derseniz, Rus basını da Türkiye, Rusya'nın bilgisi dışında S dört yüz hava savunma sistemlerini Azerbaycan'a devrediyor başlığını kullanmışlar. Bakü ile Tahran arasında olası bir itilafın arka planında Türkiye'nin Azerbaycan'a Rus S dört yüz hava savunma sistemleri göndereceği yazılmış. İran'a yönelik provokasyonlardaki sözde Azerbaycan'ı destekleyen Türkiye, Rusya ile çok ciddi bir krize giriyor. Bunun nedeni Türk birliklerinin daha önce Rusya'dan alınan S dört yüz hava savunma sistemlerini Rus tarafına haber vermeden komşu Azerbaycan'a taşımayı planladığı bilgisi bu anlaşmayı ihlal ediyor ve Türkiye'yi yalnızca hava ve füze sistemlerinin bakımından mahrum bırakmıyor. Aynı zamanda Ankara'nın bu komplekslerden daha sonra bir dizi satın alma niyetinde geçersiz kılıyor. Türk kaynakların Türkiye'nin olası İran saldırısına karşı Azerbaycan'a S dört yüz hava savunma sistemleri ve F on altı savaş uçakları gönderme olasılığının düşünüldüğü yazılmış. Haber ajanslarının editörleri tarafından bu konuyla ilgili teyit alınmazken Ankara gerçekten S dört yüz hava savunma sistemlerini Azerbaycan'a göndermeye karar verirse Rusya bunu anlaşmaların ihlali olarak görebilir ve Türkiye'ye Rus silahlarının satılması dahil olmak üzere çok sayıda yaptırım uygulayabilir. Daha önce Rus tarafı Türkiye'nin S dört yüz komplekslerini A B D dahil diğer ülkelere transfer etme hakkının olmadığını, çünkü bunun anlaşma şartlarını ihlal edeceğini bildirmişti cümlesini kullanmışlar. Evet dostlar, Yunanistan basınından, İranlı gazetecilerden ve Rus basınından saçmalıkları okuduk. Hoşça kalın.